Hocam saatler boyunca masa başında, bilgisayar başında çalışmak durumunda kalan çok sayıda çalışan var haliyle. Bize birkaç hareket gösterebilir misiniz? Yani neler yapmamız gerekiyor? Böyle sabit duruyoruz ama kaslarımız kasılıyor. Oturduğumuz yerden yapabileceğimiz hareketler var mı? Yani neler söylemek istersiniz?
Bunu sadece hani omurga sağlığı olarak değil, aynı zamanda algılamada da, dikkatte de tekrar yerinden oraya odaklanmanızı sağlamak adına söyleyeceğim. Lütfen okullarda ya da etkinliklerde 45 dakikanın sonunda, 1 saatin sonunda, 1,5 saatin sonunda bir ara verirler. O ara vermenin amacı aynı zamanda kişilerin kalkıp hareket etmesidir. Uzun süre aynı pozisyonda kaldığınız zaman kaslarınız o üzerine oturduğunuz sandalye, koltuk, kanepe, adı her neyse onun üzerinde uzun süre kalınca o kasların içerisinden geçen sinirler, damarlar, kaslar kemikle o oturduğunuz zemin arasında eziliyor. Artı hiç hareket yapmadan oturduğunuz için kasların izometrik hareketleri, egzersizleri olmadığından dolayı zayıflıyor. Ve bu da kas eklem ağrılarına yol açıyor. Bunu engellemek için herhangi bir şekilde bilgisayar başındaysanız veya masa başında bir hesap kitap işi yapıyorsanız veya oturup ders çalışıyorsanız 45 dakika, bilemediniz 1 saat sonra lütfen oturduğunuz yerden kalkın. Kalktıktan sonra oda içerisinde 5 dakika yürüyün. Ve boynunuza yavaşça şu gösterdiğim hareketleri 30 sefer yavaşça yapın lütfen. Bunu yaptıktan sonra sağa sola doğru yavaşça 30'ar sefer yapın. Şu hareketi 30 sefer yavaşça yapın. Kolunuzu şu şekilde öne doğru 10-15 kere, arkaya doğru 10-15 kere. Kalkıp kolunuzu ayakta makaslayarak hareketler. Sonra kalktıktan sonra belinizi öne, arkaya doğru hareketler. Sağa, sola doğru hareketler. Dizinizi bükerek elinizi ayak bileğinizin oradan kaldırıp esnetme hareketleri 20-25 kere. Sol tarafa yine aynı şekilde yaptığınız zaman ve üzerine bir tur daha 5 dakika yürüdüğünüz zaman toplam giden süre 10-15 dakika. Ama 10-15 dakikanın sonunda tüm kaslarınıza o bahsettiğimiz germe egzersizlerini yaptığınız için ve hareketle beraber siz kasların arasından geçen damarlara hareketle beraber pompa görevi yaptırarak dolaşımınızın daha dengeli, daha düzenli olmasını sağlıyorsunuz.
Bu hareketleri yapan insanlarda uzun süre oturmaya bağlı olarak hem omurga eklem ağrılarının önüne geçmiş oluyorsunuz, hem de dolaşım bozukluğu sonucu bacaklarda, ayaklarda ödem dediğimiz şişlikler oluşur. Bunların önüne geçiyorsunuz. Çünkü ödemde hareketsiz kaldığınız zaman o bahsettiğimiz kasların arasındaki damarlara bu pompa görevi yürüyüş yapmadığınızdan dolayı, uzun süre hareketsiz kaldığınızdan dolayı o orada ödeme yol açıyor. Bunun aynısı tüm kas grubu için geçerli. Çünkü o kasları besleyen damarlar var. Biz bu hareketleri yapmadığımızda o beslenme bozuk olduğu için orada kendini ödem ve buna bağlı ağrı olarak gösteriyor.